Hocam halo.
Hello. <laughs>
Undebah mıydı hocam? O öyle bir şeyler.
Önde var.
Hocam bugün kimi konuşalım?
Bugün Adolf Hitler'i konuşacağız.
Hocam hain Hitler mi, aynı Hitler mi?
Ein Hitler.
Ne demek hocam o?
Yüce Hitler.
O zaman ein Hitler diyoruz.
O bir Führer. Hain diyemeyiz. Milleti için savaşmış. Saf Alman ırkını korumak için savaşmış. Hitler'i konuşacağız.
Hocam bir Avustralyalıya mı kalmış bu işler?
Yani Avustralya değil de Avusturya
Hocam biz tarihi dizilerden öğrendik. Fazla da şey yapmayalım. Hocam imparator da olabilirmiş. Öyle diyorlar.
olabilirdi. Ama şartlar el vermedi maalesef. Gencecik yaşta kaybettik onu.
Allah rahmet eylesin hocam.
Tengri bizmenen. <laughs> Sıkıntı yok.
Evet hocam. Gerçek kötü diye bahsedilen Adolf Hitler'i konuşuyoruz.
Evet, yani bu kötülük nasıl inşa edilmiş? Öyle girelim isterseniz. Doğduralım, büyütelim.
Hocam Yahudi bir kız sevmiş. Kızın gönlü onda yok diye bütün katliamları öyle yapmış diyorlar.
Bu bir rivayet. Rivayetlerle gidemeyiz şimdi. Zaten dünyaya geldiği Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda yakın komşuları ya da okul arkadaşları hep Yahudiler. Yahudilerle iç içe bir yaşam sürüyor ama okulda Yahudi arkadaşlarıyla arası iyi değil, mahallede komşularıyla arası iyi değil. Yahudilerden böyle sürekli bir iyilik görmemiş. Aksine bir hor görülme. Bu da bu antisemitist yapıda olmasını tetiklemiş birazcık. Yani Yahudi düşmanlığı ufak ufak küçük yaşlarda başlıyor. Aslında tarihin dönüm noktası var. E, sanatla ilgileniyor Adolf Hitler. Resim yapıyor, ressam olmak istiyor. E, Viyana'ya e, sınav için gidiyor. Eğer o sınavı geçip Viyana'da kabul edilseydi ressamlık okuluna, tarihin seyri bambaşka olabilirdi. Ressam olarak hayatına devam ederdi. Belki bir savaşa sürüklenmezdik.
Belki de bir komünist olurdu hocam.
Yani belki de onu bilemeyiz. Ee, ama demek ki e, ya çok yetenekli değildi e, ya da artık ne diyorlar e, sağlam bir referansı yoktu. Torpil dediğimiz olay o jüriden geçemedi ve okula kabul göremedi.
Birçok vatandaşımızın olduğu gibi.
<laughs> Birçok vatandaşımızın başına geldiği gibi Adolf Hitler'in de başına gelmiş olabilir. Belki de o liyakatsizlik dünyayı bir savaşa sürükledi, bilemeyiz.
Bilemeyiz hocam. Devam ediyoruz.
Ee, babası vefat ediyor ve Hitler küçük yaşlarda çalışmak zorunda kalıyor. İnşaat işçiliği ve benzeri hamallık, bu gibi işlerde çalışmak zorunda kalıyor ailesine bakmak için. Çocukluğu ve gençliği bu şekilde geçiyor. Eğitim hayatına da çok fazla devam edemiyor. Ee, sonrasında Birinci Dünya Savaşı yılları var. Haberci bir asker olarak görev yapıyor ve Demir Haç, yani bir övünç madalyasına layık görülüyor. Tarihin bir tezatıdır. Demir Haç madalyasına layık gören komutanı da bir Yahudi. Sonrasında Hitler ordudan uzaklaştırılıyor. Çünkü Almanya ile imzalanmış bir anlaşma var. Versay Antlaşması. Bu anlaşmayla Almanya'nın ordusu dağıtılıyor.
bir milyona yakın olan ordu yüz bin askere indiriliyor. Onda biri olanında küçülüyor yani.
Onlar savunma gücü olarak kalıyorlar galiba.
Evet, sadece iç kolluk kuvveti diyebiliriz. Savunma gücü değil de iç kolluk kuvvetleri olarak kalıyorlar.
Aynısını İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya'ya da yaptılar.
Evet.
Onların da bir ordusu yok, sadece savunma güçleri var.
Evet, Almanya'da da işler bu şekilde devam etti. Versay Antlaşması'yla artık Almanya'nın ekonomisi de e, kazanan devletlerin eline geçiyor ve Adolf Hitler e, bu anlaşmayı imzalayanların Almanya'nın sonunu getireceğini düşünüyor ve e, Adolf Hitler için artık bunlar büyük bir düşman. E, Birinci Dünya Savaşı'nda Alman ordularında e, generaller, komutanlar, e, Yahudi komutanlar daha çok. E, Yahudi komutanların savaşı bireysel hatalarından dolayı kaybettiğine inanıyor. Ve Almanya'yı bu hale getirenlerin e, Yahudi komutanlar olduğunu düşünüyor açıkçası Adolf Hitler. Bu antisemitist düşüncesi artık gitgide e, gelişmeye başlıyor ve bu düşüncede hareket etmeye devam ediyor. Yavaş yavaş siyasete atılıyor Adolf Hitler. Artık siyasi arenada görmeye başlıyoruz. Alman İşçi Partisi'ne e, üye oluyor. Üye oluş sürecinde aslında daha çok kendi isteğiyle değil de kendisi ayrı bir parti kurmak istiyor ama bunu gerçekleştiremiyor. Alman İşçi Partisi'nden de bir kongre ya da konferans tarzı bir meclisleri oluyor. Bunu Adolf Hitler'i de davet ediyorlar. Adolf Hitler de bu davette kendisinin hoş karşılanması gibi ya da kendi düşüncelerine yakın hissettiği için Alman İşçi Partisi ile hareket etmeye karar veriyor ve Alman İşçi Partisi ile artık bir üyesi oluyor. Sonrasında seçim süreçleri var. Seçimlere katılıyor. Alman vatandaşı değil hala.
Almanya'nın güneyindeki bir şehirde yapıyorlar bu işi. Şu an adı aklımda değil. Katakulle ile Alman vatandaşı haline getiriyorlar.
Evet, bir katakulli söz konusu. Yani Alman vatandaşı olması o sayede oluyor. Alman İşçi Partisi'nin destekçileri var. Büyük iş adamları ve finansörleri.
Finansörleri de var. Hitler'i bayağı öne çıkaran finansörleri de var arka planda.
Evet, bu finansörler sayesinde zaten büyük propagandalar yapılabilmiş. Miting dediğimiz olayı günümüzde seçim otobüslerini görürüz. Seçim zamanı her yerdedirler. O zamanda da bir savaştan çıkmışsınız, ekonominiz çok kötü. Dünyayı kasıp kavuran bir kriz var. bin dokuz yüz yirmi dokuz krizi. Bunlar Hitler'in başa gelebilmesi için zemin hazırlayan şeyler aslında. Bu büyük finansörler de Hitler'in arkasında durmuşlar. Hitler de bu gücü iyi kullanmış. Zaten kendisinin şöyle karakteristik bir özelliği var. İkna edici bir konuşması var Adolf Hitler'in. Savaş suçlusu olarak yargılandığı mahkemede dahi avukat kullanmayarak tek başına kendisi savunma yapmış. beş yıllık bir ceza almış ama sadece dokuz aylık bir süreç. Cezaevinde kaldığı süreç.
Hocam medresede hatiplik eğitimi almış diyorlar. O yüzden böyle güçlü hitabet yeteneği varmış.
Hayır.
Öyle duyuyoruz.
Hayır, o doğuştan <laughs> gelen karakteristik bir özellik.
<laughs> Medrese eğitimi falan almışlığı yok. Bunlar hep rivayettir. Kulaktan duyma bilgilerdir. Katiyen inanmayın. dokuz ay içeride kalıyor. Hapis hayatı var. Bu süreç içerisinde daha çok politik kitaplar okuyor ve kendi kitabını yazıyor. Kavgam diye. Ee, Almanya'nın e, ne durumda olması gerektiğini ve e, Almanya'nın iyi bir duruma gelmesi için neler yapılması gerektiğini bu kitabında da anlatıyor. E, farklı makalelerde yayınlatıyor, gazetelerde. E, bu süreç içerisinde siyasi kişiliği olgunlaşıyor diyebiliriz.
Atatürk Kavgam adlı kitabı okuyor ve tırt diyor, yani bu yavan bir dille yazılmış, işte bir şey anlatmayan yavan bir kitap diye yorumluyor onu.
Doğrudur. Kavgam kitabını okuyanlar bilir. Daha çok zaten e, verdiği mücadeleleri anlatır. Yani bir nutuk gibi düşünün ama e, nutukta belgeler vardır. Belgelerle anlatılır. Bu işi yaptım ama bakın buna dayanarak yaptım diye. Ya da bu işi yaptım ama bakın burada belgesi var diye. Kavgamda öyle değil. Daha çok bir e, anı olarak, e, anı kitabı olarak düşünülebilir. E, tarihçiler de anı kitaplarını hani biz e, kaynaklarımızı birinci el, ikinci el kaynak diye ayırırız. E, anılar da e, yani pek güvenilmeyen, çünkü kişiler e, abartarak anlatabilir. E, bir olayı daha çok ön plana çıkartmak isteyebilir. Hitler de Kavgam kitabında yüksek ihtimalle e, bu gibi bir anlatım tarzını kullanmış. O yüzden e, pek güvenilmez anı kitaplarına ve Kavgam kitabına da bu gözle bakarız biz.
Kitabında zaten cezaevindeyken yazıyor. Bunun sebebi ne? Cezaevine girmesindeki etkenler neler?
Hükümeti düşürmeye yönelik bir darbe kalkışmasına katıldığı için vatan haini ve savaş suçlusu olarak yargılanıyor kendisi. Birahane yürüyüşü var. Belki duymuşsunuzdur. bin dokuz yüz yirmi dört yılında birahane yürüyüşü.
Ne yürüyüşü? Pub gibi yani, birahane, meyhane gibi.
Evet. Birahane yürüyüşü diye söylenir. Adolf Hitler'in bu yürüyüşü organize ettiği ve bu yürüyüşe katıldığı biliniyor. Bu yüzden
Polis şefiyle beraber yürüdükleri olay galiba bu.
evet, polis şefi ve ordudan bazı subaylar da var. E, Hükümete yönelik bir darbe girişimi diye düşünülebilir. E, Böylesi daha mantıklı.
Orada vuruluyor yanılmıyorsam.
Yok, hayır, vurulmuyor.
Filmde öyle bir dramatize etmişler.
Evet, filmlerde e, gösterilebilir, reyting için yapılabilir ama vurulma olayı yok. E, Tutuklanıyor. E, Polis şefi ve subaylardan da tutuklular var. E, Çoğu serbest bırakılıyor ama Adolf Hitler beş yıl cezaya mahkum ediliyor ve sadece dokuz ayını içeride geçiriyor. dokuz ay hapiste kalıyor. Sonrasında e, tahliye olduktan sonra artık siyasete atılıyor demiştik. Alman İşçi Partisi'nde bin dokuz yüz otuz seçimlerine katılıyor. Bu otuz seçimlerinden önce dünyada e, büyük bir ekonomik kriz var. bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranı var. Açlık ve sefalet had safhada. Zaten Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkılmış. Almanya'nın ekonomisi kazanan devletlerin elinde olmuş, e, askeriyesi dağıtılmış. Almanya bitap bir durumda. E, halk da artık bir yerden bir kurtarıcı arıyor.
E, bizi bu, bu durumdan kim kurtarır diye düşünüyor ve yeni bir oluşum var. E, Adolf Hitler var. E, bin dokuz yüz otuz seçimlerinde ikinci parti olarak çıkıyor seçimlerden Adolf Hitler. E, sonrasında bir koalisyon hükümeti kuruluyor ve bu hükümette de yer alıyor. bin dokuz yüz otuz iki yılında da Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Adolf Hitler bu seçime de giriyor ve ikinci olarak çıkıyor bu seçimden. Artık Almanya'da tanınır hale gelmeye başlıyor. Almanya bu ismi tanıyor. Adolf Hitler ismini bütün Alman vatandaşlar duymuş oluyor. Dediğimiz gibi finansörleri var arkasında. E, gazete ve radyo yayınlarıyla adını iyice duyurmaya başlıyor. E, ve bin dokuz yüz otuz üç yılına geldiğinde bir seçim daha oluyor. Sürekli seçim olmamasının, olmasının sebebi de bu ekonomik istikrarsızlık e, ülkeleri sürekli seçime götürür. Sürekli seçim olmasının sebebi de budur. Ve bin dokuz yüz otuz üç yılında Adolf Hitler e, katıldığı seçimi birinci olarak kazanıyor. Ve Adolf Hitler'in e, kesintisiz iktidarı bin dokuz yüz otuz üçten sonra artık başlıyor.
Hocam Hitler artık bir şansölye.
Evet.
Bütün gücü, iktidarı elinde tutuyor. Peki
Bütün, bütün gücü iktidarı elinde tutmuyor.
tutmuyor mu?
Seçimi kazanıyor. Almanya Cumhurbaşkanı kendisi. Ama sonrasında parlamenter demokrasiye son vermesi var. Bunları da yine yasalarla yapıyor. Bütün gücü öyle elinde topluyor. Yani artık tek yönetici Adolf Hitler. Yani Führer oluyor.
Bunları hepsini resmi olarak demokrasiye dayandırarak yapıyor.
Evet. Büyük mücadeleler var. Meclis kavgaları var. Mecliste protestolar var. Milletvekillerinin o oylamalara katılmaması var. Ama tabii Hitler hepsini sindirerek yavaş yavaş kendisini Führer ilan ettiriyor. Yani yönetici oluyor.
Hocam imparator bir şey yapamıyor mu?
İmparator artık çok bir etkisi kalmıyor. Çünkü dediğimiz gibi kanunlarla buralara geldiği için, yani milletin seçmiş olduğu bir insan ayrıca e, imparator ben seni tanımıyorum diyemez halkın oy verdiği bir insana. Çünkü daha büyük bir felakete sürüklenilebilir. Hitler de bunu kullanmış. Dediğimiz o ikna edici karakteristik özelliği aslında çok fazla etkili bu süreçte. Çünkü seçilmiş olsa bile yine halkla buluşmaları, mitingleri var. Burada yapacaklarını anlatıyor biraz. Vaatlerde bulunuyor ve halkın tam desteğini arkasına almış durumda.
Demokrasiler o zaman her zaman çok da iyi insanları başa getirmiyor demek ki.
Yani demokrasilerinde açıkları var, yanlışları var.
Zafiyetleri var.
Demokrasi iyidir. Haklarınızı kullanabilirsiniz. Ee, İnsanlara belli haklar verir ama böyle sonuçlar da doğurabilir.
Peki propagandalar nasıl ilerliyor?
Propagandalar artık seçildikten sonra Adolf Hitler her yerde kendi İşçi Partisi'nin şubeleşmesi oluyor. Bizim parti sistemimizi düşünün. Her ilçelerde, her illerde yerleşkeleri olur, temsilcilikleri olur. Bu Alman İşçi Partisi'nin de olmaya başladı ve bu iş, İşçi Partisi'nin e, Örgütlenmesi Adolf Hitler sayesinde oldu ve bu örgütlerde, bu örgütlenmelerde sürekli bir Adolf Hitler propagandası yapılmaya başladı. Koruma Birliği olan S S'i kurdu. Sonrasında bütün Almanya'nın e, iç güvenliğinden sorumlu birlik S S oldu. Hitler'e çok bağlıdırlar. Emir komuta zincirinde S S Almanya'nın e, disiplin olarak bir numaralı örgütlenmesidir. Bunu da Adolf Hitler başarmış.
Alman çocuklarına tereyağı değil ama Alman tanklarına gres yağı lazım diye de bir propagandası var.
Evet, çünkü sanayi olarak güçlü olmazsanız e, ya da ekonomik özgürlüğünüz elinizde olmazsa e, sömürülürsünüz. Bu bilinçte yetişmiş zaten Adolf Hitler. İş...
Çok da sömürmüşler aslında Birinci Dünya Harbi'nden sonra yaptırımlardan dolayı halk bu kadar kinlenmiş. Bu S S subayları da aslında geri bildirimlerinde çok büyük bir kin yatıyor.
Evet, e, büyük bir kömür havzası olan Alsas-Lorraine bölgesi Fransızların eline geçmiş.
Ruhr bölgesi
Ruhr bölgesi de var. E, ekonomik olarak, e, savaş tazminatı olarak büyük paralar ödenecek diye sözler verilmiş. İç işlerinize müdahale ediliyor artık. E, kazanan devletler bütün haklarını kullanmış diyebiliriz. Yani bir hak mıdır bilemeyiz ama kazandıkları için e, Almanya'ya büyük yaptırımlar uygulanmış. Bir kin de söz konusu. E, bu kinin en büyük savunucusu da Adolf Hitler ve bu, bu olaya kin duyan insanların oluşturduğu S S birlikleri var. E, Yahudilere düşmanlık e, yönetici olduğunda artık e, daha bir açık hale geliyor. Çünkü toplama kampları var Yahudiler için. Bunlar inşa ediliyor ve e, bunlar çok kısa sürelerde yapılan işler. Sanayi hamlesi, e, tank üretmek, bu tankları geliştirmek ya da silahları geliştirmek e, çok kısa sürede başarılmış işlerdir. Aslında baktığınız zaman bilim dünyasına, teknolojiye çok şey kazandırmıştır Adolf Hitler. Ama yanlış işler için kullanılmış maalesef. Ee, insanların iyiliği için kullanılmamış.
ya da mitralyözün bulunması topluca ölümlere sebebiyet verdiği için çok faydalı bir teknolojik gelişimdir diyebiliriz.
Bunu tam olarak diyemeyiz. Yani tankı hızlı sürmek yerine normal bir otomobili hızlandırmak daha iyi bir teknolojik gelişmedir. Tamam, savunma için bunu yapabilirsin ama Hitler bütün planlarını saldırmak ve işgal üzerine kurmuş. Ee, bunun örnekleri de zaten e, siyasi baskılarla gelen e, Polonya'nın işgali, Avusturya'nın işgali. Buraları kurşun atmadan alıyor Hitler. Hitler'e orada da bir sempati var. Balkanlarda bir Hitler sempatisi oluşuyor aslında.
Hocam Polonya'yı kaç günde tokatlıyorlar?
Polonya'yı çok kısa sürede ele geçiriyor. Avusturya işgali de keza öyle. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında artık o iki ülkede Almanya işgali altına giriyor. Sovyetler e, Almanya'nın yayılmacı politikasına karşı bazı önlemleri var. E, saldırmaz diye düşünüyorlar ama Hitler tabii ki Sovyetlere de saldırıyor. Fransa'ya da saldırıyor. E, Artık bu işgalci politikası öyle bir boyutlara gelmiş ki sanayi olarak daha çok gelişmesini istiyor ve dünyanın en büyük tanklarından birini inşa ediyor. Rusya'ya çıkarma yapacaklar ama askeri taşıyan araçlarda su soğutma sistemi var ve havanın soğuk olması neticesinde bu sular donuyor. Araçları hareket ettiremiyorlar. Buna bir çözüm olarak da hava soğutma sistemi, araçlarda hava soğutma sistemi kullanılmaya başlanıyor. Reklam olacak mı bilmiyorum ama Volkswagen markası var. Bilirsiniz, Alman malı. Volkswagen'in mühendisleri bunu buluyor ve Rusya'yı işgalde bu hava soğutma sistemi birinci faktör. Askerin ilerlemesinde en önemli faktör, lojistiğin sağlanmasında en önemli faktör hava soğutma sistemi. B M W, Volkswagen bu gibi büyük araba markaları şu an dünyanın en büyükleri olabilir. O zaman mesela tank üretmek için ya da tank paleti üretmek için fabrikalarını hükümete açmış durumdalar.
Jet motorunu da Almanlar bulmuş ama tam yürür hale getiremeden savaş bitmiş diyorlar.
Maalesef yetiştirilemedi o jet motoru. Ee, çalışmaları var. Ee, son aşamalara gelmişti hatta ama e, maalesef e, Almanya o zaman işgale uğradı ve e, Führer yaşamını yitirmişti. Yetiştirilemedi jet motoru. Dediğimiz gibi bakın, bilime ve teknolojiye bir yatırımdır aslında jet motoru. Bir savaş e, kazanılması için üretiliyor, tasarlanıyor, yapılıyor ama savaşta kullanılamıyor. Sonrası için teknolojik bir hamledir.
Hocam gelelim kamplara.
Kitleler halinde insanları toplama kamplarına götürüyorlar. E, maden işlerinde çalıştırıyorlar, ağır işlerde çalıştırıyorlar. Bazı deneyler üzerlerinde yapılmış, maalesef insanlar denek olarak kullanılmış. E, çocuk, kadın, yaşlı ayrımı yok maalesef. E, kitleler halinde imha ediliyor Yahudiler. E, kötü bir durum. Hitler'in e, dünyaya bıraktığı en kötü miraslardan birisi bu. Alman hükümetinin günümüzde dahi e, Yahudilere tazminat ödediği söyleniyor. Ne kadar doğru bilemiyoruz ama bu söylediğimiz araç firmalarından bazıları karlarının belli bir oranını Yahudilere e, özür amaçlı dağıttığı söyleniyor.
Hocam önde gelen bazı Siyonist iş adamları aslında o kadar çok Yahudi öldürülmedi, biz bunu çok abarttık, propaganda haline getirdik diyorlar.
Evet, bu da olabilir ama bir Yahudi katliamı var. E, resmi kayıtlarda olan bir milyona yakın insanın katlettiği söyleniliyor. Resmi kayıtlarda da bu var. E, daha fazla olarak lanse edilmiş. Çünkü medya e, Adolf Hitler'in elinde.
altı milyon diyorlar.
Yani o zamanın propagandalarından birisi olabilir diye değerlendirilir bu. altı milyon çok büyük bir rakam. Balkan coğrafyası için, Avrupa coğrafyası için. Çok büyük bir rakam. Resmi olarak altı milyon Rastlamadım. Ama bir buçuk milyona yakın insanın resmi olarak kamplarda imha edildiği biliniyor. Bir buçuk milyon insan resmi olarak varsa daha fazlası da olabilir diye düşünüyorum. Medya Adolf Hitler'in ve hükümetin elinde. Medyayı da bir propaganda aracı olarak kullanıp sayıları abartmış da olabilirler. Ve gerçekten bu kadar insanı katletmiş de olabilirler. Çünkü medya o zaman o kadar güçlü bir etmen ki bin dokuz yüz kırk beşte Berlin, Berlin'de Rus tankları görünene kadar Almanya savaşı kazanmış olarak biliniyordu.
Vatandaşlar biz hala savaşıyoruz ve savaşı önde götürüyoruz gibi bir algıya sahipler.
Vatan, evet, Rusya'yı işgal etmiş olarak biliyorlardı kendilerini. Alman, Almanya'nın Rusya'yı ve Fransa'yı işgal ettiğini biliyordu. Ama bir sabah uyandılar ki Rus tankları Berlin'de, Berlin işgal edilmiş.
Moskovçular gelmiş.
Moskova komünistler gelmiş ve Almanya'yı işgal etmiş. Almanya İkinci Dünya Savaşı'ndan da büyük bir yenilgiyle ayrıldı. Adolf Hitler eşiyle birlikte Berlin işgal edilince siyanür içerek intihar ediyor ve tek el ateş ederek kafasına sıkıyor. Oluşan bomba çukurlarından birine kendini gömdürüyor. Kayıtlarda bu bilgiler var ve yaktırıyor ki Rusların eline geçip sergilenmesin, cansız da olsa vücudu üzerinden herhangi bir propaganda yapılmasını istiyor.
Sergilenmesin. Hocam burada da anlaşıldığı üzere üçüncü Dünya Savaşı'na Almanlarla girmiyoruz.
Üçüncü Dünya Savaşı'nda Almanlarla girmiyoruz sanırım. Biz <laughs> İkinci Dünya Savaşı'na da girmedik.
Hiçbir savaşı kazanamamışlar.
Yani e, o zamanki siyasilerimizin başarısıdır bu. İkinci Dünya Savaşı'na girmememizin sebebi. E, büyük bir başarıdır. Almanlar çok büyük bir yıkımla ayrıldılar İkinci Dünya Savaşı'ndan. E, tekrar savaş tazminatları ödemek zorunda kaldılar. Askeri kayıpları çok büyük oldu. Ekonomileri askeri olan harcamalardan dolayı büyük kayıplar verdi. Ee, ama yine baktığımızda iyi toparladılar. Günümüzün en güçlü ekonomilerinden birisi Almanya. Çünkü Almanlarda büyük bir disiplin var çalışmalarında ve iş hayatında.
Hocam Hitler ne hikmetse dünyada pek sevilmiyor ama Türkiye'de seviliyor.
Evet, e, Türkiye'den Hitler'e karşı bir sempati var e, Türk vatandaşlarımızdan. E, sebebini tam bilemesem de milliyetçi olduğu için, Alman milliyetçisi olduğu için Türkiye'de de hani Türk milliyetçiliği e, nasıl söyleyeyim, vatandaşlarımız içerisinde benimsenen bir fikir. Milliyetçi kişiliği belki seviliyordur. Hani Yahudi katliamı değil de daha çok bu gibi savaş e, çığırtkanı bir insanı sevmek aslında ne kadar doğru bilmiyorum ama bir sempati duyuluyor, evet.
Aslında Alman askerlerinin komutasında olmasından dolayı seviliyor. Çünkü o Nürnberg'deki görüntüler insanı biraz cezbedebiliyor. Milyonlarca asker orada.
Evet, doğru. Ee, Çok büyük bir miting, tarihin en büyük mitinglerinden birisi ve etkileyici de aslında. Ondan da etkilenilmiş olabilir. Liderlik vasfını etkin olmuş olabilir.
Biraz da şeyden sempati duyuyorlar. Şimdi nasyonal sosyalizmdeki kadınlarda askeri üniformaları görüyorlar gençler.
Hı hı.
Forumlarda kıyas yapıyorlar. Ben denk geliyorum onlara. İşte bir günümüzdeki kadınların giyimi kuşamı, bir de e, Nazi Almanya'sındaki kadınların giyimine kuşamına baktıkları zaman geçmişe dönük bir heves ediniyorlar. O da şeyden kaynaklanıyor. Yani gelecekten umudu olmayan insanlar biraz daha geçmişe özlem duyar. Geçmişi cazip hale getirir. Gözlemlerim böyle.
Olabilir belki. Ee, geçmişe özlem duymak.
Hitler'in de yaşadığı söyleniliyor ama pek inandırıcı gelmiyor bana.
Hitler yaşamıyor. E, otopsi raporunda da Hitler'in olduğu e, resmi olarak söylenmiş. Düzmece midir bilemeyiz ama yaşamıyor Hitler. E, intihar ettiği, eşiyle birlikte intihar ettiği resmi kayıtlar da var. E, bedeni yakılmış, o yüzden bedenine ulaşılamıyor. Almanya'ya bıraktığı miras da Almanya'nın ikiye bölünmesi. Doğu Almanya ve Batı Almanya olarak. Batı Almanya'da İngilizler, Fransızlar, Doğu Almanya'da da e, Ruslar e, etkin olmaya başladı. Berlin ortadan ikiye bölündü. Bir Berlin duvarı inşa edildi. E, aileler ayrı kaldılar, görüşemediler. Bir tarafta çünkü komünist yapıda Rusya var. Diğer tarafta İngiltere ve Fransa var. E, Almanya'ya mirası Almanya'nın ikiye bölünmesiydi. Güçlü bir Almanya inşa edeyim derken e, Alman devletini paramparça etti Hitler.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.